Herkese selamlar arkadaşlar. Metin 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. 101 levelimi sürgünde indirdim arkadaşlar. Mele hesabı kasılmaya devam ediyordu. Bunu otomatik avı bitti. İki hesap daha 86 levelde kaldı şu an. Buna bir otomatik avı çekeceğiz. Sürgünde kasıla kasıla hesap 101 level oldu ya <laughs> valla. Şimdi şuradan bir ticaret camı alalım arkadaşlar. 39 markadan ticaret camımızı aldık. Şimdi indirelim. Şu petimiz 80 level ulaş arkadaşlar. 81 atacağız. Ticaret bölgesine gidip petimizi bir 81 atalım. Böyle kasman bir yere geldim ticaret bölgesinden. Ondan sonra camdan 1M'den pet maması çekelim arkadaşlar. 81 level'e atalım petimizi. Bayağı bir çektim arkadaşlar. Şimdi petimizi bir çağıralım yanımıza. Next XP'sini dolduralım şimdi. Evet arkadaşlar, malzemelerini aldım. Şimdi köye geldim. Pazar alanında çok donuyordu. Şimdi petimizi ilk bir yabani pet kitabı ile yükselteceğiz. Daha sonra cesur petle 81 atacağız. Buradan gelişime tıkladık. Zaten üstüne ne malzemesi gerekiyorsa yazıyor arkadaşlar. Üstüne bakabilirsiniz. Ben tek tek baktım, ne istiyorsa aldım hepsini. Umarım yanlış bir şey yoktur. Besle dedik. Evet, pet büyüdü mü? Keşke ona baksaydık. Evet, birazcık büyümüş gibi. Daha sonra arkadaşlar cesur petle de dur üstüne sürüklemedim. Bir daha seviye atlattıracağız şimdi. Evet, bu sefer daha büyük bir şey oldu. Petin şekli şemali değişti ya. Vallahi güzel bir şey oldu. Bayağı da büyüdü. İyi bakalım, hayırlı olsun. Geri kalan yaylarda Razor'umuzu besleyelim. Aslında kalan para Razor'u bir 95 alsak iyi olur. XP'si dolu da Nesne XP'sini doldurmam lazım. Şu kalan yaylarda bir emdirelim bakalım ne kadar gelecek. Evet, bu da sonuncusuydu. Hepsini verdim. Fazla bir şey doldurmadı. Benim buna bir app kuponu çekmem lazım. Şu 2 won'da yanga dönüştürelim. Veyahut da 1 won yanga dönüştürelim. 1 won'luk da mama alalım. 100 bros diyelim. Won'u yanga. 1 won. Otomatik av çekmem lazım buna. Evet, bir tane 50 app kuponu çekiyorum. 1 won 32 M'den. Satıldı mı? Şansıma bak. İkincisini çekelim o zaman. Hayda. Ne ara satılıyor? Üçüncüsünü çekelim. Ha, onu çektik. Yine de bayağı bir aldım arkadaşlar. Envanteri doldurdum. Bunları da bir yedirelim. Bakalım ne kadar gelecek. Evet, bunların hepsini de yedirdim arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Neyse, geri kalanını sürgünde düşürdüklerimizi atlatırım. Şimdi tecrübe yüzü alıp tekrardan sürgüne çıkacağım. Arkadaşlar size hiç tombala hasılatımı göstermedim. Bir de tombala hasılatıma bakalım. Ben de bilmiyorum kaç tane tılsım var. Eşya depomuzdan hepsini tek tek indirelim bakalım. Eşya depomuza girdik. Şimdi şöyle birazcık aşağı inelim. Evet, bir tane burada buz tılsımı gördüm. İndirelim. Hepsini bir indirelim bakalım kaç tane tılsım çıkarmışız. Bu da ateş tılsımı bir tane. Bir tane de şimşek tılsımı. Bir buz tılsımı daha. Karanlık tılsımı arkadaşlar. Başka var mı? Var mı? Aşağı inelim. Bir buz tılsımı daha gördüm arkadaşlar. Bunu da indirelim. Evet, bir ateş tılsımı daha gördüm. Bu tarafı komple indirip öyle mi göstersem acaba? Canınızı sıkmak istemiyorum indirirken. Biraz daha aşağı inelim. Başka var mı? Herhalde bu karakterimiz bitti. En çok marka bu karakterimiz olduğu için Bu hesapta bayağı çıkarttık. Birazcık daha ninja karakterimiz var. Bir de ona girelim hemen. Ninja karakterimizden. Şaman'da çıkarttık mı hatırlamıyorum. O da açıla dursun. Bir de ninjamıza geçelim. Ninjam'dan bir tane karanlık tılsımı gördüm. İndir. Hepsini indirdim arkadaşlar. Elimde 4 tane buz tılsımı, 2 adet ateş tılsımı, 1 adet şimşek, 2 adet karanlık ve 2 adet de toprak tılsımı elde etmişim arkadaşlar tombala boyunca. Dediğim gibi bende fazla marka yoktu. En çok marka olan hesabım buydu. En çok da tılsımı bu hesaptan aldım. Tüm markaları tombalada bitirdim zaten arkadaşlar. Bu tılsımlarda ne yapacağım? Büyük ihtimalle kendim kullanırım ya. Mesela bu şimşek tılsımını artı 2'ye basabilirim. Bilmiyorum. Birazcık bir düşünün, belki pazara da atabilirim. 6-10, 7-10 falan da şimşek tılsımı. Veyahut da kendi tılsımlarımı güçlendiririm ya. Ne yapacağım? 6-10 gelse ne yapsam? Artı bassam bence benim için, yani kullandığım için daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu tılsımını kesinlikle basacağım. Benim şu artı 3 tılsım var. Bunu bir yukarı atmaya çalışacağım. Hayırlısı bakalım. Bir sonraki şeyde videoda ayarlarım bunda. Bunlar bir boş hesabıma aktaracağım. Şimdi benim sürgüne çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, elimde şu artı 7 hançerini bir 9 atma deneyeceğim. Normalde bu artı 8'di. 9'a bir sefer denedik, yandı. <laughs> 7'ye düştü. Bir bakalım. Bir tane elimde parşömen, bir adet de demirci var arkadaşlar. 8 ve 9 gelir mi acaba hiç bilmiyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten bir basalım şöyle bir artı 8'i gelir mi? Yandı maalesef. Tüh, 6'ya düştü. Başka parşömenim yok. Neyse, sağlık olsun. Aga be, bari 8'e geçeydi de demirci atsaydık bir sefer. Şansımızı deneseydik. Neyse, 6'ya düştü, bunu bir ayıralım. Şimdi bu tılsımları kullanacağım arkadaşlar. Mesela buz tılsım nerede benim? Artı 3 buz tılsım burada. Şunu bir ayıralım. Hatta son sayfa koyalım da yanlış olmasın. Buradan bir savaş kağıdı üretelim. Evet, savaş kağıdını ürettik arkadaşlar. Şimdi nereye gitti? Burada. Önce bir artı 4 yapıp sonra 5'e demirciyi buna atalım. Nerede demircilik kitabı? Burada. Şimdi tılsımız bakalım artı 5 olacak mı? Şöyle bir 4'ünü halledelim. Artı 4 oldu arkadaşlar. Ha, demirciyle de artı 5 olur musun lütfen? Hadi. Ve artı 5 oldu. Çok güzel. Tılsımız artı 5 oldu. Geri kalanını metal atacağım. Güzel. Beni sevindirdi bu. Şimdi bizim şey nerede? Ateş tılsımımız. Onu da bir alalım. Artı 1 ateş tılsımımız burada. Şimdi yanlış tılsıma basmayalım. Bunu da bir artı 2 atalım. Artı 2. Şöyle de artı 3 yapalım. Çok güzel. Bunu da artı 3 yaptık. Şimşek tılsımla basacağım da hesabı şu an sürgüne attım arkadaşlar. Sürgünde. Neyse, bunu indirince bunu da artı 2 atarız. Kendime kullanacağım. Ya pazara atıp 1-2-10 bir şey geleceğine kendimi kullanayım. Yani hiç yoktan 50-100 hasar artımı olur. Zaten bütün tılsımların piyasası düşmüş. Buz tılsımı 3-10'a kadar neredeyse düşmüş. Daha sonra şimşek tılsımı 4-10 88 M'di pazarda. Elimde ne kaldı? Toprak tılsım ve karanlık tılsım. Bunları da basalım. Benim şu 25 dünya dirençliği basalım o zaman. Bir daha savaş kağıdı üretelim. Evet, şimdi toprak tılsımımızı basalım arkadaşlar. Şöyle artı 2 ve artı 3. Tamam, toprak tılsımımız da tamam. Bunu da ayırdık. Karanlık tılsımı ayıralım. Şimdilik dursun o.
Karanlık tılsımı çünkü sürgündeki hesabın deposunda gerek yok ona şimdilik. Elimde 2 adet buz tılsımı kaldı. Keşke metalim olsaydı. Artı 6'ya atardık bunu. Metal şu an pahalı arkadaşlar. Daha çekiliş parasını çıkarmamız lazım. 23 won paramız var. Çekilişe gidecek hepsi. O yüzden şu anlık basamam. Dursun bu da şimdilik. Evet arkadaşlar, 2 tane 90 level hesabımın level sandığı var. 90'lık. Bundan bize efsun verecek. Açtım. Kaç adet efsun verdi? Hemen bir bakalım. 10 tane efsun nesnemiz var. Elimde bir adet Zodiac hançeri ile Zodiac yayı var arkadaşlar. Birer tane sallayacağım. Umarım güzel bir ortalama yakalayabiliriz. Evet arkadaşlar, buradan bir tane antika yakut alabilme şansımız var zihinsel hesabımızdan. Bakalım buradan bir 5 won gelir mi? Böyle ejderha taşı andırır mı dedik. Bakalım belki şuradan bir 5 won'umuzu alırız. Yaktı. Geçti. Bir de attık. Yaktı. Ender'de bir tane var zaten. Şuradan bir ender verirse geçti. Güzel. Antika gelir misin bir de? Yapma be bak. Abi sona kadar geçiyorum, burada yakıyorsun ya. Neyse. Bu ender'in sonu zaten antika. Yapacak bir şey yok. Başka antika alabilme şansımız var mı? Bu ne? Buradan alamayız. Elmastan alabilme şansımız var arkadaşlar. Elmas atalım. Yandı. Bu da yandı. Seni attık. Allah Allah. Bu da yandı. Neyse anladık. Hesabın şansı yokmuş. Bir 5-10 geleydi iyiydi. Neyse. Arkadaşlar şu 5 elementini tekrar artı yaptım. 2 adet parşömen çıkarttım. Hadi bakalım. 8 ve 9 geleceksin. Art arda sallayacağım. 8 ve 9 hadi. Tekrardan 8 ve 9 olur musun? Şöyle gelir misin? Tekrardan 7. Hayda. 2 adet daha parşömen çıkarttım arkadaşlar. Şimdi pazar alanına gidelim. Bir enerji parçası alalım. Yuh ya, enerji parçasına bak, 7'ye mi olmuş ya? Bakayım, bizi mecbur 2 paket almamız lazım. Abi 14 M verdik ya. Hadi buradan 8 ve 9 yapalım. Burada basacağım arkadaşlar. Pazar alanına da artı 9 item basmadık demeyiz. 8 ve 9. Bak 14 M enerji parçasına verdik. Buradan 8. Ay senin gibi bir elementin. 7 geliyor mu? Allah'ım ya Rabbim ya. 7 oluyor. 8 9 olmuyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Az önce 7 M'de 9'a yükseldi. Başkalardan mı çekiyor? 9'dan bir daha alıyorum. Vay arkadaş ya. Neyse. Şuradan 2 adet daha parşömen çıkaralım. Şunları bir yere at. Evet, 2 adet çıkarttım. Şimdi yerime geçeceğim. Hadi ya bari şimdi 8 ve 9 olacaksın. Bak 7'ye geçiyorsun. 8 ve 9'a da geçmen lazım senin. Hadi saat gecenin şu an 3'ü. Gerçekten şu an <laughs> gece geç saat. 8 ve 9 olur musun bu saatte? Hadi 8 ve 9 hayırlı olsun arkadaşlar. Ananı satayım. <laughs> Yemin ederim 9 oldu. Vallahi billahi 9 oldu ya. Yemin ediyorum. Hiç beklemiyordum ya. Abi vallahi bu videoda burada bitirelim. <laughs> Çok süper oldu ya. Benim içgörü kürem var mı? Hemen yansıtalım aşağıdan. Abi şu an çok mutlu oldum yani, aşırı derecede gece gece gerçekten çok mutlu oldum ya. Abi bunu verdiği mutluluğu hiçbir şey vermiyor ya. Şu an gerçekten değişik oldum. Bir yansıtalım aşağıdan da. Hayırlı olsun bakalım. Geçti. Vallahi gerçekten gece gece çok mutlu oldum ya. Şimdi arkadaşlar çekiliş sonucumuzu açıklayalım artık. Şimdi hesapları şöyle bir aşağı indirelim. Şuradan kanalımıza girdik arkadaşlar. Evet, çekiliş videosuna bir girelim. Bunun linkini kopyalayacağız. Linkini kopyaladım arkadaşlar. Daha sonra bak baya bir beğeni gelmiş. 388 adet. Katılan herkese teşekkür ediyorum. 430 adet de yorum var. Tabi bunların hepsi benim cevap verdiklerim de ekliyor mesela. Cevap veriyorum ya. Onlar da ekliyor. Biz kopyaladık linkini. Şimdi buraya YouTube şu linke girelim arkadaşlar. Birinci linke girdik. Yok, bu değildi arkadaşlar. Geri gelelim. Sanırım buydu. Hah. Yapıştır dedik. Ondan sonra tıkladık. Tüm tekil yorumları alıyor arkadaşlar. Kabule bastık. Evet, 321 adet tekil yorum var arkadaşlar. 321 adet arkadaşımız katılmış çekilişe. Şimdi winner diyeceğim. Daha sonra metin belgesini bir açalım. Şu sürgündeki hesapları da açayım da ekran gitmesin. Yoksa ekran gitti mi oyundan atıyor. Winner dedik. İlk kime çıktı? Sevgi Ayrancı arkadaşım da çıktı. Şöyle bir kopyalayalım.
Yapıştır dedik. Evet, birinci arkadaşımız bu. Ezel serverında oynuyormuş. Hayırlı olsun bakalım. Çarpıya bastık. İkinci arkadaşımız Ahmet Mert arkadaşımız da çıktı. Bunu da kopyala. Server'ı Ege'ymiş. Server fark etmiyor zaten, her türlü hangi serverda oynuyorsa teslimini yapacağız. Bunu da indirdik. İkinci, üçüncüyü seçiyoruz arkadaşlar. Erdal Erçi arkadaşımız da çıktı. Bunu da kopyaladık. Yapıştırdık. Daha sonra bir daha çektik. Süleyman oyunda katılıyorum Marmara. Evet, Marmara'daki hesabının ismini vermiş. Kaç kişi oldu bir sayalım hemen. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 kişi. 6 kişi daha seçeceğiz arkadaşlar. Samet Bozbıyık. Kopyala. Bu da 5 oldu arkadaşlar. 6. arkadaşımızı seçelim. Aydın Örüç arkadaşımız da çıktı. Bunu da kopyala. Bu 6'ydı sanırım, bir daha sayayım. Evet, bu 6.ymış arkadaşlar. Şimdi 7. arkadaşımızı seçiyoruz. Eternal katılıyorum Dandanakan. Kopyala. Evet, Dandanakan'da oynayan bir arkadaşımız da çıktı. Şimdi 8. arkadaşımızı seçelim arkadaşlar. Efecan Boz Marmara'da oynuyor. Marmara'daki hesabını vermiş. Bu da 8. Şimdi 9. arkadaşımızı seçelim arkadaşlar. Bakalım kime çıkacak. Yiğit Kenanoğlu. Evet, bir adaşımıza çıktı. Kopyala. Bu da 9'du sanırım. Evet, son kişi artık kim bakalım şimdi. Ben de merak ettim. İlker Aydın arkadaşım da çıktı. Marmara'da oynamış bu da. Kopyala. Evet. Bu da 10. arkadaşımızdı. Çıkan herkese hayırlı olsun bakalım. Şöyle meleğe başlayayım arkadaşlar. Şöyle her hafta bir çekiliş yapmaya çalışacağım. Böyle 200 hep, 300 hep bir şeyler yapmaya çalışacağım her hafta. Sadece takipte kalın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Videoda bir beğeni bırakmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Çekilişi kazanan arkadaşlar bana en kısa sürede ulaşmaya çalışsın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.